Arkadaşlar merhaba. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 33'ün sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu üçgenler. İlk soruyla başlıyoruz. ABC üçgeninde AED açısı ABC açısına eşittir. AD kenarı EC kenarına eşit ve 3 santimetredir. AE kenarı 6 santimetredir. Yukarıdaki verilenlere göre BD kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şu iki açıya x deyin. Bakın. Şu açı y olsun. Şu açı da z olsun. ABC üçgenindeki C köşesi. Şimdi ABC üçgeninden çıkaracağımız iç açılar toplamı nedir arkadaşlar? X artı y artı z 180'dir. Şimdi bir de ADE üçgenine bakın arkadaşlar. Şuraya mesela geçici olarak T diyelim. T açısı. X artı y artı T 180. Bakın X ile X, Y ile Y 180'e de 180. Z ile T'nin aynı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu hemen silelim. Buraya da Z diyelim. Şimdi böyle bir durum yakaladığınızda arkadaşlar 3 açı benzerliği yakaladığınızda şunu yapın. 3 açıyı da yazın alt alta. X, Y, Z. Şimdi ABC üçgeninde bu açılara karşılık gelen kenarları da yazın. E, A, D. ABC üçgeninde büyük üçgene bakalım. X, B, Y, A, Z, D, C. Buradan artık bütün bu kenarlar arasında bir oran kurabilirsiniz. Mesela EA'nın BA'ya oranı eşittir AD'nin AC'ye oranı ya da ED'nin BC'ye oranı gibi. Şimdi bizim burada kullanacağımız, burada herhangi bir BD kenarı oluşmuyor bu harflerden, bu alt harften. Ama AB kenarı oluşuyor bakın. Şurayla ilgili bir benzerlik oluşturabiliriz. Şurayla ilgili. O da aşağıda var, şurada. Sonuç olarak ben şunu yazabilirim. EA kenarı zaten verilmiş 6 bölü AB kenarı bilmiyoruz şu anda. Eşittir. Bildiğimiz neleri kullanabiliriz? Mesela şurayı kullanalım. AD'nin AC oranının eşit olması lazım. AD kaç? AD 3. AC kaç arkadaşlar? 9. Buradan AB'nin 18 olduğunu buluyoruz. AB 18. AB 18 ise AD zaten 3'tü. Buraya da 15 kalır. B seçeneği diyoruz arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim.
Benzerlik oranı 3/4 olan iki üçgen için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, hepsini inceleyelim. Benzer kenarlara ait yükseklikler oranı 3/4'tür diyor. Evet, yani tanım gereği zaten benzerlik oranı hem kenarlar hem de o kenarlara ait yükseklikler için geçerli. Buna doğru diyoruz. Alanları oranı 9/16'dır. Şimdi arkadaşlar bakın, herhangi iki kenarı alalım. Biri 3x, biri 4x. Tanım gereği zaten yukarıda da belirttiğimiz gibi bu kenarlara ait yükseklikler arasında da 3h'ye 4h'lik bir bağıntı var. Bir oran var. Şimdi taban çarpı yükseklik bölü 2. Bölü 2'leri saymayalım. X de içinde geçerli. Bakın tabanla yüksekliği çarpın 9. Burada tabanla yüksekliği çarpın 16. Bu da doğrudur diyoruz. Çevreler oranı 9/16'dır diyor. Şimdi arkadaşlar birinci üçgenin kenarları 3x, 3y, 3z. Diğer üçgenin kenarları 4x, 4y, 4z. Şimdi bakın bunları topladığınızda 3 tane x artı y artı z var. Burada da 4 tane x artı y artı z var. Çevreleri oranı da 3/4'tür. O yüzden bu yanlış diyoruz arkadaşlar. Cevap C seçeneği 1 ve 2. Üçüncü soruyla devam edelim. ABC ve ACD üçgenlerinde EF paralel BC, FK paralel AD'dir. EF 6, AD 5, FK 3 santimetredir. Yukarıda verilenlere göre BC kenarı kaç santimetredir? Bakın arkadaşlar öncelikle benzerlikleri bir işaretleyelim. EF ile BC benzer. AD ile de onu da çift çizgi yapalım. FK benzer. Evet. Şimdi arkadaşlar CAD üçgenine bakın. CAD üçgeni. C köşesini sabit tutun arkadaşlar. Bakın burada ne demiş? FK AD'ye paralel. Bu AD'nin yanına FK yazın arkadaşlar. Bakın CAD, CFK iki benzerlik, yani aynı farklı iki üçgende bir benzerlik kurduk. Benzer şekilde şu hemen soldaki büyük ABC üçgenine bakın arkadaşlar. Yine A köşesini ortak tutun. BC paralel EF yazmış. Hemen BC'nin altına EF yazın arkadaşlar. Alın size bir benzerlik daha. Şimdi şu iki kenar arasında bir bağlantı kurarsak, çünkü iki tarafta da ortak bu şey, bu kenar. İki üçgende de ortak. Benzerlik oranlarını uygulayarak BC'yi bulabiliriz arkadaşlar. Nasıl? Şimdi bakın şu üçgene bakın, şu benzerliğe. AD'nin FK'ya oranı hemen yazalım. AD kaç? 5. FK kaç? 3. AD'nin FK'ya oranı Bu AC'nin bu sefer şu üstte işaretleyelim. Bunun buna oranın eşittir. Hep aynı sıradaki harfleri alıyoruz arkadaşlar. AC'ye ne demişiz? X artı Y demişiz. CF'ye ne demişiz? Y. Burayı çözdüğümüzde arkadaşlar 5y eşittir 3x artı 3y'den 2y eşittir 3x buluruz. O zaman şunu çıkarabilirim. Y 3k dersem x'e de 2k diyebilirim. Yani 2 tane y 3 tane x eşit olur. Bunların ikisini bir sileyim. X yerine 2k, y yerine 3k yazacağım. Buraya da 3k yazacağım. Şimdi ABC üçgenine geri dönüyorum. Şimdi elimde EF var 6. Bakın EF'nin BC oranı. Onu da aynı yerde yapacağım. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Aynı yerde yapalım. Şimdi BC'nin EF'ye oranı. EF kaç? 6. Yine AF ve FC'yi kullanacağımız için bakın. Şununla şunu, şununla da F'yi kullanalım. Yani AC bölü 5K, AC 5K uzunluğunda bakın. AF de 2K uzunluğunda. Bu bağlantıyı yaptığınızda 30K'yı 2K'yı böldüğünüzde BC eşittir 15'i bulursunuz arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeninde AB paralel ED, AD paralel EF ve AC kenarı eşittir 4 çarpı EC kenarıdır. Yukarıda verilenlere göre DF kenarının BC kenarına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar işaretleyelim. AB ED'ye paralel demiş. Şuraya şöyle bir şey yapalım. AD DEF demiş. Buraya iki tane koyalım. Buraya iki tane koyalım. Şimdi bir de AC kenarının EC'nin 4 katı olduğunu söylemiş. Burası x ise AC'nin tamamı 4x olacağı için buraya da 3x kalır arkadaşlar. Bize sorulan neresi? Şurası. Şurası 1. Bir de bunun tamamı. Evet. Şimdi şöyle baktığınızda şu ADC üçgenine baktığınızda arkadaşlar burası 3x ise ve burası x ise AD ile de EF paralelse bakın buranın buraya oranı buranın buraya oranına eşittir. Sonuç olarak ben şöyle bir şey yaratabilirim. Mesela burası 3y ise o zaman burası da y'dir.
Şimdi şuraya dönüyorum. Şuraya bakın. Şu iki kısma. Çünkü ED ile de şurasıyla şurası paraleldi. Bu x'in gördüğü 4y, bakın x'in gördüğü 4y burası. X'in gördüğü 4y ise arkadaşlar 3x'in gördüğü buranın 12y olması lazım. Benzerlikler bu şekilde karşılıklı. Şimdi DF soruyordu. DF 3y. BC'de 12, 3, 1 daha 16y oldu arkadaşlar. Y'ler gitti. Cevap C seçeneği. 3 bölü 16 arkadaşlar. 5. soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeninde BAD açısı DAC açısına, CAN açısı EAN açısına eşittir. BD 3 cm, DC 1 cm olduğuna göre CN kaç santimetredir? Arkadaşlar iç açıortay teoremine göre, yani BAC açısına göre AB'nin AC'ye oranı, yani bu açının kollarının birbirine oranı gördükleri kenarların, yani 3'ün buradaki 1'e oranına eşittir. O zaman burası 3x ise burası x'tir arkadaşlar. Dış açıortaya gelirsek, yani EAC açısına, buradaki CN kenarının, buraya y diyelim. Bakın y'nin bu BN'nin tamamına, yani 3, 1, y daha y artı 4'e oranı yine bu AC'nin AB oranına eşittir. Yani x bölü 3x. Buradan bunlar gitti. X'leri götürdük. Bize 3y eşittir y artı 4, 2y eşittir 4, y eşittir 2'yi söylüyor. Cevap C seçeneği. 6. soruyla devam ediyoruz. ABC dik üçgeninde AB kenarı BC kenarına diktir. BAD açısı DAC açısına eşittir. AB 4 cm, BD 2 cm olduğuna göre DC kaç santimetredir? Biraz önceki 5. sorudaki iç açıortay teoreminden faydalanacağız arkadaşlar. Burada 4'ün AC'ye oranı, 2'nin de yani şunun buna oranı, bunun buna oranına eşittir. Bakın açıortayın kullandığı kenarlar ve gördükleri kenarlar arkadaşlar. Bunları sileyim. Mesela buraya 4x dersem burası 2x arkadaşlar. Bakın. 2'nin 2x oranı 4'ün 4x oranına eşit. Hatta işlem kolaylığı açısından arkadaşlar bunları da sadeleştirelim. Buraya 2x diyelim. Buraya da x diyelim. Halen oran aynı bakın. 4'ün 2x oranı 2 bölü x'tir sadeleştirirseniz. BD'nin DC oranı da 2 bölü x'tir. İç açıortay teoreminden faydalandık. Şimdi dik üçgende kenarların karelerin toplamı hipotenüsün karesine eşittir ifadesine, teoremini kullanalım. O zaman bunun karesi 16 artı buranın x artı 2'nin karesi x kare artı 4x artı 4.
AC'nin karesine eşittir. Yani 4x kare. Bütün ifadeleri tek bir yerde toplarsak 3x kare eksi 4x eksi 20 eşittir 0 olur. Bu ifadeyi de 3x eksi 10 çarpı x artı 2 olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Birinci kök 10 bölü 3. Diğer kök eksi 2. Bu olamayacağı için cevap 10 bölü 3'tür diyoruz. A seçeneği arkadaşlar. 7. soruyla devam edelim. ABC üçgeninde BAD açısı DAC açısına eşittir. BH AC kenarına diktir. AH de HC'ye eşittir. AB 8, BD 6 cm olduğuna göre AH kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın AH eşittir HC denmiş. Şimdi bir üçgende kenar ortay doğrusu o kenarlara dik olarak iniyorsa burada olduğu gibi bu üçgen ikizkenar üçgendir. Buralar eşittir. Sonuç olarak buralar birbirine eşitse burası zaten 8'di. Buraya da 2 kalır. Şimdi diğer açıortay teoremi bize ne söylüyordu? Buranın buraya oranı şuraya yazalım. 8'in AC'ye oranı buranın buraya oranına eşittir. 6'nın 2 oranına eşittir. Bunları şöyle sadeleştirdiğinizde AC'nin 8 bölü 3 olduğunu buluruz. Ama bize AH'yi soruyor. O da onun yarısı olacağı için 8 bölü 3'ün yarısı ya da 1 bölü 2'ye çarptığınızda cevap 4 bölü 3 D seçeneği olur arkadaşlar. 8. soruya devam ediyoruz. ABC üçgeninde G noktası CD ve AE kenar ortaylarının kesim noktasıdır. ACD açısı BCD açısına eşit. GE kenarı 5, GC kenarı 12 cm olduğuna göre AB kenarı kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi ağırlık merkezi demek G noktası iki kenar ortayın kesişimi olduğuna göre ve ağırlık merkezinin köşelere olan uzaklığı kenara olan uzaklığın iki katıdır. Yani GC 12 cm ise burası, DG onun yarısı 6'dır arkadaşlar. G yine aşağı AE doğrusuna bakın. GE yani kenara olan uzaklık 5 ise köşeye olan uzaklık onun iki katı 10'dur. Şimdi bunun zaten bize kenar ortay olduğunu söylemişti. Aynı zamanda aynı doğru yani CD doğrusu açıortay. O zaman bunun olabileceği tek durum buranın dik olması. Burası dikse ADG üçgenine bakın arkadaşlar. 6, 8, 10 dik üçgeni. Yani şöyle de bulabilirsiniz. Buranın karesi DG'nin karesiyle toplandığında AG'nin karesine eşit oluyor. Buradan bunu 8 bulursunuz. Zaten burası kenar ortaydı. 8, 8 daha cevap 16 E seçeneği arkadaşlar. 9. soruya devam ediyoruz.
ABC dik üçgeninde AB kenarı BC kenarına diktir. AB 12 cm, DC 3 cm'dir. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi ve AD BC kenarına ait kenar ortay olduğuna göre BG kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi ise G bütün kenar ortayların kesişim noktasıdır. Yani bunu böyle uzatırsam burası da buna eşittir. Şuraya şöyle yapalım. Burası zaten 3 kenar ortay olduğu için. Şimdi AC'yi nasıl bulurum? AC bir hipotenüs. Bir kenar 12, bir kenar 6 olan üçgenin hipotenüsü 144 ile 12'nin karesi ile 6'nın karesine eşittir. Buradan iki tarafın karekökünü alırsam AC kök 180 olur. Kök 180 de 36 çarpı 5 olduğu için 6 kök 5'tir. Sonuç olarak burası 3 kök 5, burası da 3 kök 5'tir. Şimdi arkadaşlar dik üçgende kenar ortayın bir özelliği vardı. Kenar ortay şu üçü birbirine eşit oluyor arkadaşlar bu üçgen dikse. Kenar ortay yani bu kestiği kenarın uzunluğu 2A ise bir kenar yani o sol ve sağ tarafta A kalıyor. O kenar ortayın uzunluğu da A oluyor. Aynı oluyor. Sonuç olarak ben burada şu buraya da bir X diyelim. BX kenarının 3 kök 5 olduğunu biliyorum. Şu bağlantıdan dolayı. Şimdi bir şey daha biliyorum. Ağırlık merkezinin yani G'nin köşeye olan uzaklığı şuraya 2K dersem kenara olan uzaklığının 2 katıdır. Sonuç olarak BX 3K eşittir 3 kök 5 ise K kök 5'tir arkadaşlar. Bize BG kenarını soruyordu. BG 2K demiştik. O zaman 2 kök 5 D seçeneği cevabımız olur. 10. soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeninde G noktası ağırlık merkezi ve DG paralel BC olduğuna göre DG bölü BC kaçtır? Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezi ise şuradan A'dan oradan geçen bir doğru oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. G ağırlık merkezi ise bu bir kenar ortaydır. O yüzden şu iki kenar birbirine eşittir. Şimdi şunu da biliyoruz. Burası bir ağırlık merkezi ise köşeye olan uzaklık kenara olan uzaklığın iki katıdır. Bu bağlantıya göre ADG üçgeni ile ABX üçgeninde bir bağlantı kurmaya, bir benzerlik kurmaya çalışırsam bu AG'nin yani 2K'nın AX'e oranı 3K'ya oranı DG'nin BX'e oranına eşittir. Yani 2 bölü 3'tür orası da. Şuraya 2Y dersem burası 3Y olur. Burası 3Y ise kenar ortay olduğu için burası da 3Y arkadaşlar. DG'nin BC oranını artık bulabiliriz. DG'ye 2Y dedik. BC'ye 6Y dedik. Bunları birbirine oranladığınızda cevap 1 bölü 3 B seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. D noktası ABC üçgeninin çevrel çemberinin merkezidir. BAC açısı 70 derece olduğuna göre BDC açısı kaç derecedir? Arkadaşlar çevrel çember dediğine göre bu çember A, B, C noktalarından geçiyor. Çemberin üzerindeki bir noktanın gördüğü yay o açının iki katıdır. Merkezdeki açı da doğrudan buradan 140 bulunur ama biz çember ve daire açı kuralları kullanmadan üçgenle çözmeye çalışalım soruyu. Şimdi bakın D ABC üçgeninin çevrel çemberinin merkezi olduğuna göre oradan bütün köşelere olan uzaklıkların aynı olması lazım. Buranın buraya, buranın da buraya eşit olması lazım. Şimdi şuraya x dersem açı olarak burası x'tir. Buraya y dersem açı olarak burası da y'dir. Şuraya da z dersem burası da z'dir. Şimdi ben şunu biliyorum. X artı y 70 derece. O zaman 2x artı 2y de 140 derece. Şimdi şu ABC üçgenine bakın arkadaşlar. O 2x artı 2y neden bulduğumu göreceksiniz. ABC üçgenine baktığınızda 2x artı 2y artı 2z 180. Ben 2x artı 2'yi biraz önce o yüzden oluşturdum. Bunu bunun yerine koyduğumuzda 2z eşittir 40 çıkar. 2z 40 ise arkadaşlar şu üçgene bakın. Şu içerideki üçgene. BDC üçgenine yani. Bu iki açının toplamı 40 ise arkadaşlar bu açı 180 eksi 40'tan 140 derecedir. B seçeneği. Son soruyla devam edelim. ABC üçgeninde AK, BE ve CF kenarlarının kesişimi D noktasıdır. D noktası ABC üçgeninin diklik merkezi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar diklik merkezi olduğuna göre şu açıların dik olduğunu söyleyebiliriz. Şıklara bakalım. B noktası ADC'nin diklik merkezidir. Evet. Bakın E'den şöyle baktığınızda B'yi görüyor. Doğru.
E noktası BEC'nin diklik noktasıdır. BEC zaten bir dik üçgen. O dik üçgende 90 derecenin olduğu açı o üçgenin diklik merkezi oluyor. K noktası AKB üçgeninin diklik merkezidir. AKB üçgeni de biraz önceki B seçeneğindeki gibi bir dik üçgen ve K noktası zaten dik açı olduğu için bu da doğru. C noktası ADB'nin diklik noktasıdır. ADB'ye baktığımızda dik açıyı gören kenar bu. Aynı doğrultunun tersinde C noktası diklik merkezi oluyor. F noktası BDC'nin diklik merkezidir diyor. Hayır, BDC'nin arkadaşlar bakın dik inen kenar. Terse gidin. A. A yazsaydı bu da doğru olurdu ama F yazdığı için cevap E seçeneği. Evet, bu testteki bütün soruların çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.